Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda Anker Soundcore Life'ın kutu açılışını yapmıştık. İşin doğrusu içime de çok sinmemişti ama yine de yükledim. Çünkü detay detay anlatmışım. Şimdi bu kulaklığın ses performansı ile ilgili bir video daha çekmek istedim. Fakat benim yüzümü görmektense sesimi duymanızı istedim. Videonun girişini Soundcore'la iPhone 6 cihazıma kaydettiğim ses kaydıyla başlamak istiyorum. Sonrasında Boya marka yaka mikrofonuma geçeceğim ve onunla devam edeceğim anlatmaya. Umuyorum buraya kadar kulaklığın mikrofon performansı ile ilgili fikir sahibi olabilmişsinizdir. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Arka planda bir fan sesi var burada. Fakat size yansımıyorsa eğer bu fan sesi, cihazdaki CVC mikrofon dediğimiz olay ve aktif ses önleme teknolojisi, arka plan seslerini silme teknolojisi çalışıyor demektir. Buradan sonra dediğim gibi normal mikrofonla maça devam etmeyi planlıyorum.
Şimdi dostlar, burası adres çubuğunu göstermiyorum size. Bildiğiniz o meşhur alışveriş sitesi. Kulaklığı buradan aldım. Önce fiyatından başlayacak olursam fiyatı bayağı bir değişken. Bir hafta içinde takip ettim. 280'e düştü, 600'e çıktı, 350 oldu derken ben vesaire indirimde yakaladım ve satın aldım. Şu anda da 600 liradan 450 liraya düşmüş cihazımız. Parasının hakkını veriyor mu? Öncelikle onu söyleyerek videoya devam edeyim. 450'nin hakkını vermiyor belki ama 300-350'nin hakkını veriyor diye düşünüyorum. Şimdi cihazın fotoğrafları bunlar. Zaten bir önceki kutu açılış videomda da net olmamakla birlikte sizinle paylaşmaya gayret etmiştim. Ölçüleri, ebatları, görüntüyü vesaire. Mi'nin o profesyonel versiyonundaki bu şekilde olan uzun kulaklığıyla arasında bayağı tasarım olarak fark var. Onu bir arkadaşımda görmüştüm. Bildiğiniz serçe parmak kalınlığında odun gibi bir alet. İşin doğrusu ısınamadım. Hemen hemen bunun aynı paralarda olmasına rağmen. Ama bu gayet kulağınızda şık duruyor. Kulağınız büyük ya da küçükse iç çapı, yanında ilave silikonlar geliyor vesaire. Bir şekilde bu arkadaşla anlaşıyorsunuz. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Kulağımdan düşmesiyle çıkmasıyla alakalı. Spor yapmıyorum tabi. Gündelik kullanımda aktif hareket ederken filan gayet rahat kulağınızda duruyor ve kullanıyorsunuz. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Cihazı almamda bu 900'e yaklaşan değerlendirme puanı etkiledi beni desem doğrudur. Daha önce de belirttiğim gibi Sony'nin, JBL'in, Mi'nin bu şekilde kulaklıklarını kullandım. Ama bu en son bunda karar kıldım ve yaklaşık bir aydır da kullanımından memnunum. Neyinden memnunum derseniz kullanım ile ilgili. Öncelikle kulaklık kutusu gayet şık. Çok hafif büyük olmasıyla birlikte genel olarak böyle bir ağır veya aşırı büyük bir kutusu yok. Cebinizde rahatça taşıyabiliyorsunuz. Tasarımı çok şık. Kenarları oval. Malzeme kalitesi olarak iyi düşünülmüş, iyi tasarlanmış. Şarj sıkıntısı asla yaşamadım. Şimdi burada gördüğünüz gibi kulaklığa 40 saate kadar çalma süresi demişler. 40 saat ne oluyor? Yani 24 saat deseler eyvallah diyeceğim ama 40 saat buradan Kars'a mı gidiyorum trenle? Yanımda elektrik mi yok? Taş devrinde mi yaşıyorum? Bir power bank'ım yok mu? Yani adamlar burayı biraz abartmış. Bunu niye abartmış diyorum? Tenkit etmek için söylemiyorum bunu. Hoşuma gittiği için ve pozitif yorum anlamında söylüyorum. Çünkü ben bu aleti bilmiyorum ama ya bir kere ya iki kere kutusunu şarj ettiğimi hatırlıyorum. Onun dışında da kulaklıkları yuvasında tutuyorum. Kullanmadığım zamanlarda bu aletin ben bir görüşme esnası ya da müzik dinleme esnasında bittiğine falan rastlayamadım. Kutusundan çıkardığınız zaman 7 saat kadar dinleme süresi sağlıyor. Şu bıdılık aygıt kulağınıza taktığınız parça. Hızlı bir şekilde böyle bir kullanayım, acil bir görüşmem var vesaire diyorsanız 10 dakika şarj edip yine kulaklığı 1 saate kadar kullanmanızı sağlıyor. Geliyorum inanılmaz ses başlığına. Şimdi her firma malına güzel der. Ayranım ekşi kimse demez. Soundcore da bunu yapmış. Bunu neye göre söylüyorum? Daha önce Bose'nin müzik sisteminde de müzik dinledim. Sony kulaklıkta da, JBL kulaklıkta da, Mi'nin kulaklığında da müzik dinledim. Soundcore'da da dinliyorum şimdi Anker markasının. Ama inanılmaz diyebileceğim bir ses kalitesi yok. Bu demek değil ki kalitesiz ya da kötü ama inanılmaz da diyemiyorum işin doğrusu. Güzel mi? Güzel diyebilirim. Kristal netliğinde çağrılar alıyormuş. Allah Allah. Şimdi bu kulaklığı daha önceki videoda da söyledim. Tercih etmemdeki asıl sebep arka plan gürültüsünü silmesi spektrumdan. Yani ne demek istiyorum? Bir tren seyahatindesiniz. Arabayla yolda gidiyorsunuz. Süreklilik arz eden bir ses var arkada. Bu arkadaş bunu algılıyor. Donanımı ya da yazılımı sayesinde. Onu arka plandan siliyor. Gürültüyü azaltıyor ki karşı tarafa güzel gitsin diye. Şimdi videonun başında duydunuz. Gecenin 12'sinde kısmen sessiz sayılabilecek bir ortamdayım. Sesim ne şekilde çıkıyor bu kulaklığın mikrofonundan? Yani görüşme yaptım, telefon görüşmesi yaptım. Yaklaşık 10 kişiden 8'i beni anladığını söyledi sorduğum zaman. Yani bir kişi biraz derinden geliyor dedi. Bir kişi hiç anlamadı. Yani kulaklığı %80 başarılı sayabiliriz telefon görüşmelerinde. Ama burada da muhteşem bir performans beklemeyin. Yani gidip de bu cihazı AirPod'la vesaire karşılaştırmayın derim. Hüsrana uğrarsınız. Bu parasının hakkını veren kullanıcı dostu, şirin, sempatik bir arkadaş. Hani 50 liralık kulaklık adilinde de değil ama 2000 liralık kulaklık kalitesinde de değil. 300-400'ün hakkını veren bir arkadaş. Eşleştirme konusuna gelelim. Kulaklık kutusundan çıkartıp kulaklıkla telefon görüşmesi yaptığım zaman, yapmak istediğim zaman 5. 6. çalma aralığında telefonun kulaklık algılıyor ya da eşleşiyor. Tabii daha önce ilk eşleştirmeden bahsetmiyorum. Mesela Mi'nin 130 liralık kulaklığında bu durum böyle değildi. O bayağı hızlıydı. Şimdi burada ne ihtiyacı doğuyor durumda? Kulaklığı kullanmadığım zamanlarda bile olsa kutusuna yerleştirmiyorum. Şu yuvaya yerleştirmiyorum. Şöyle göstereyim.
Şurası. Burayı yerleştirmiyorum. Takmıyorum yuvasına ki telefonla bağlantısı kopmasın. Çağrı geldiği zaman direkt cevaplayabileyim diye. Yoksa 5-6 kere falan çalması gerekiyor. Yani daha doğrusu çaldıktan sonra ancak telefon bağlanabiliyor bu kulaklık telefona. Yani burada böyle jet hızı beklemeyin. Tabi bilmiyorum, belki benim telefonumdan. Yine söylüyorum, ben iPhone 6'nın düz modelini kullanıyorum. Yeni nesil telefonlarda bu durum değişiyordur. Onu kullanıcı arkadaşlar belki yorumlara yazar, fark varsa yoksa diye. Yani burada şeyden bahsediyor. Kutudan çıktığı anda en son eşleştirdiğiniz cihaza otomatik bağlanıyor. Tamam, onu yapıyor. Ucuz modeller de yapıyor. Ama muhteşem bir bağlantı hızı yok. Sağ kulaklığı da mesela sol kulaklık kulağınızdayken çıkartıp kulağınıza taktığınız zaman kısa bir süre içinde tık tık hemen birbirini yakalıyor ve stereo dinlemeye başlıyorsunuz. Suya dayanıklı kısmına geleyim mesela. Suya sokmayın kabı. Çünkü şu aralardan %1200 su alacak nitelikte. Ama kulaklık kulağınızdayken ya da bu alet elinizdeyken öyle yaldır yaldır su alacak diye beklemeyin. IPX5 sertifikası varmış. Zaten yağmurlu havada da kulağınızda bununla ne işiniz var? Bunu da böyle söyleyeyim. aptX teknolojisi. Yine burada müziğiniz sesi korumak ve CD benzeri ve ses kalitesi de size olağanüstü bir dinleme deneyimi sunmak için mümkün olan en yüksek kalitede aktarılır. Olağanüstü kelimeleri görüyorsunuz. Olağanüstü değil. Güzel, güzel diye tanımlıyoruz burayı. Olağanüstü görmesek olağanüstü diye bunu yedirecekler. Dediğim gibi burada çamur atmıyorum. Bakın arkadaşlar, yani 300-500 liralık bir kulaklık bu. Yani çok da bir şey beklememek gerekir diye sizi ikaz etmek için söylüyorum. Yoksa kulaklığımdan memnunum. Cihazı sevdim. Bir aydır da kullanıyorum. Yaklaşık bir ay, 1,5 aydır da kullanıyorum. Kulaklarınıza mükemmel uyum sağlamak için birden fazla boyutta kulaklık silikonu arasından seçim yapın. Yaptım. Üzerinde gelen ikinci seviyeydi galiba. Gayet güzel kulağıma oturdu. Bu konuda bir sorun yaşamadım. Kulağınız içi çok küçükse büyükse bilemem. Yani yüzde belki 5 olmayabilir ama %95 bu alet kulağınıza rahat bir şekilde olur ve rahat bir kullanım sağlar. Şarj girişine gelirsek de USB Type-C şarj girişi var. Şarj süresini şu diyemiyorum. Bilgisayarın ön USB çıkışına bağladım. Gittim, işimi gücüm gördüm. Döndüğümde dolmuş. Evet, cihazımız bu şekilde. Neyse, bu videomu da bağlayacak olursam arkadaşlar, kulaklığı alır mıyım? Bu fiyata biraz dokunur ama 300-350 lira bandına yine düşerse söz gelimi alacak olursam alırım. Memnun muyum? Evet, memnunum. Sadece altı falan böyle her yeri kutunun çok kaygan. Bir kere elimden kaydı, düşürdüm yere. Yani masanın üzerinden kaydı. Altını böyle biraz daha silikonize falan yapsalardı, tutunsaydı bir yüzey falan daha güzel olabilirdi. Onun dışında ses kalitesi güzel. Ses iletimi güzel. Tekrar şarj olma performansı güzel. Şıklık olarak güzel. Tuşları, yani üzerindeki şu kısımdaki tuşları basmatik, dokunmatik değil. Ne çok sert ne çok yumuşak. O da güzel. Genel olarak tavsiye edebileceğimi söyleyebilirim size. Bu videoyu da burada bitirmiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.